Evet, yeni modla yine karşınızdayız. Biliyorsunuz modların kralı mod paylaşanlar mı diyelim, neyse artık. Mod tanıtan, evet, mod tanıtanların kralı olmaya adayız. Şimdi bugünkü modumuz ne? Modun indirilişi videonun bitişinde göstereceğim her zamanki gibi. Yalnız şöyle bir ricam var sizden. Altta abone ol tuşu var. Bir basarsanız bir de like atarsanız çok sevinirim. Şimdi bugünkü modumuz indirilebilir içerikler Clash. Bu. Modumuzun kapasitesi tamamıyla burada abi. Kaç bin? 3 3 10 milyon diyelim biz buna. Bu modun taşımadığı herhangi bir ürün yok. Havuca kadar abi. Pırasa mı bu? Turp mu neyse. O da var. Lavanta da var. Şu ne lan? Bilmediğim bir şey de var. Soğan da var. Çim de var. Çim ne alaka diyeceksiniz. Bak şimdi bunu alıyorsun ya. Altın renkli bu arada bu. Bunu buradan kapasite istediğiniz gibi yükseltebiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz. Size ait bir şey. GPR sistemi var. Tekerlekleri aynı şekilde istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Lastik genişliğini, darlığını ayarlayabiliyorsunuz. Rengini buradan istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Kırmızı da olur. Ama altın rengi buna bence çok yakışıyor. Altın olacak bu değil. Altın nerede lan altın? Bir de altın. Böyle bir şey de altın. Neyse. Şimdi buna indirilebilir içeriklerden bir tane çim biçici var abi, toplamalı. Unuttum hangisi olduğunu da, belki mod yoktur bende, o bilmiyorum. Mod tarzında o da. Bu tarz biçici gibi. Ama biraz daha düz ön tarafı. Denk gelir büyük ihtimalle mutlaka. Evet, ben de şu an yok. Daha sonra kurarsam gösteririm. Evet, modumuzun hızı. Yani bu da önemli şimdi. Herkesin düşündüğü şeylerden birisi hız. Hızı kaç biliyor musun kardeş? 162. 780 HP. 20 ton da ağırlığı. Ta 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 tam. Açılma olayı tamamıyla böyle hızlı bir şekilde açılıyor. Ve istediğiniz gibi hızlı bir şekilde kapatabiliyorsunuz abi. Başlıklarım gördüğünüz gibi benim burada iki tane başlığım var. Başlığına hızlı kaptırdı mı gidiyor. Bundan sonrası durmuyor. Bak 70, 90, 100, çık aslanım 110, 120, kaptı gidiyor 130, 140, 150, 162. Son hızla bu. Şöyle rally atabiliyorsunuz tabi bu şekilde. Gördüğünüz gibi yanlıyor, bak bak bak. Kilitlendi bu arada. Modumuz bu. Evet, modu şimdi nasıl indiririz hemen onu gösterelim. Evet, paylaştığım diğer videoda burada modlardan bakabilirsiniz. Bunlar bu arada oynatma listesi ayarladım. Bilginiz olsun. Burada geliyorsunuz abi. PS22'de kullanacak modlara giriyorsunuz.
Sağ tarafta gördüğünüz gibi modları burada ekliyorum. Buraya ekliyorum daha doğrusu. Moda girdiniz. Moda girdikten sonra şöyle aşağı doğru iniyorsunuz ve tadam, sabitlenen bir link. Buradan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Linke bir kere tıklıyorum. Ve linkin açılması için 5 saniye beklemek gerekiyor. Şu 5 saniye beklemezseniz reklama hemen dalıyor abi, gitmiyor. Linke gidiyorsunuz. Açılan sayfayı kapatıyorsunuz. Daha sonra linke git deyip linke geliyorsunuz. Önceki sayfayı kapatabilirsiniz artık. Burada bunları indirmiyorsunuz kardeşim. Bunu her videoda anlatıyorum. Her videoda anlatacağım da. Burada direktmen şu sağdaki var ya abi, indir var. Sağda E'nin hemen kıyında. Şu tarafta, ha orada. İndir var. Aşağı doğru ok işareti. Tıklayın bir kere. Bitti bu. Benim olduğum yere şu an bir tane dosya geldi. Şöyle çekileyim ben. Gördüğünüz gibi. İşte o dosya indirilmiş olan dosya. GrowNow. Bu GrowNow'muş bak. Gördüğünüz gibi ismi de aynı. Yani bu virüs değil bir. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam. Neyse videomuz buraya kadar. Diğer videolara buradan ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yeni bir
Ulaşmak istediğim videolar, yani ulaşmanızı istediğim videolar 24.000 hız sınırı, bu şey zaman hızlanımı çok güzel bir şey. Bence kullanın onu. Zaman bildiğiniz su gibi akıyor derler ya. Aynı o. Bu. Şu bitki büyütme. Tek tuşla bitkileri büyütebiliyorsunuz. Bu da hız yükseltme. Yani bir hasat yaparken aracınız 3 ile 5'te gidiyor ya. O 3 ile 5'te değil de 15'te 20 ile 30'da 40 ile gidebiliyor. 40 derken 40 demeyelim, 40 ile gidebiliyor. Evet. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.